Evet millet, yine Yıldız ablanız sahalara döndü. Şagırdayım. 24.997 yani 25K bir kasamız var. Vallahi dayı verdi veriştirdi. Biz de alacağımızı aldık deyip tüydük. Farm candır diyorum. Evet, 25K bir kasaya rağmen farm yapmaya devam ediyorum. Ops, bak tatlı tatlı yağıyor mesela. Niye yapmayayım, anladın mı? <laughs> Önce bir farmdan yoklayayım istedim. Ne kadar kazanç kasası olsa da farmdan girmek candır. Şöyle bir yoklayalım kendisini. Bayağı da yoklanmaya müsait göründü zaten. Tam böyle ödediği zamanlar. Şöyle. 50'den de bir 20 salalım. Şu an burada böyle göze görünüp bizim gözümüzü, gönlümüzü doyuracak ödemeler bekliyorum senden. 3 scatter verirsen asla yok demem. Bu kadar böyle çatır çatır geliyorsun ya abi. Oyunda da gelsene ya. He, aldığında da gelsene bir. <laughs> Gel bir boyunun ölçüsünü alalım biz senin. İkili de istikrarlısın. Devam bakalım. Şimdi 100'den 30'lu. Yavaş yavaş seviye ve farm sayısını yükseltiyoruz bakalım. Harikasın. Geçen gördük ya, adam 20K'dan aldı 2 kere. 10K'dan aldı bir kere. Ortada şöyle of ya ne güzel ödedi falan diyebileceğimiz bir şey olmadı. Adam gitti 300'den falan derken laps diye yapıştırdı ya. Seri 2 hareket yani boşa çekilmiş kürekten daha iyi. Ananı aldı. Bak şimdi aldı diye şey yapmayacağım şimdi. Bekleyeceğim ya. Ne yapacak yani? Oo, bu hareket mükemmeldi. Kırmızıları birleştirecek. Kalp kurtulmaz. Evet, beklenmedik yerden beklenmedik bir hareket oldu. Kanka o çarpanları yükseltmezsen hiçbir cacığıma yaramaz. Geçen gün de gördük ebemizi. Bayağı tanıştık kendisiyle yani. Ver yıldızların devamını ver. O yıldızları birleştir.
Oo, süperdi bu. Huhu, bebeksin lan. Harika. Şu hareketi sabahtan beri yapaydım ne ödemeler verirdim var ya. Of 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 of. Onunu. Ver yıldızları, ver yıldızları, ver yıldızları, ver. Buraya yeni bir döşeme lazım. Buraya yeni bir döşeme lazım. Süpersin. Süpersin. <laughs> Abi çat diye dayadı lan. Yalnız devam etmeli miyim? Devam etmeliyim. <laughs> Devam etmeliyim. 50K'ya kadar sıkıntı yok. Hedefe ulaşıldı. Yalnız burada 150 gidemem. 200 gidebilirim o zaman. 200'den 30'lu abi. Tekrar bir ara ödeme verirsen en azından burada tatlı olur. Ya bu beklenmedik bir giriş, beklenmedik tatlı bir hareket. Ama öncekinde böyle seri seri ard arda girdi ya, o yüzden belki bunda da alır hevesi var. Şu an kasa bayağı tatlı hale geldi ya. Hop seri seri geliyor hayatım. Bir üçlü de burada versen hiç yok demem, biliyor musun? Ver kırmızıları da. Ver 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 ver. Harika hareket ya. Farmdan gram zararım yok diyecektim ki yeni karlar ekleniyor. Bir yanım diyor ki şu an lan farmda zaten güzel topladın. Bir yanım diyor ki git satın al. 300'den 30'lu. Zorla bakalım. Hadi yavrum. Huhu. 30K'dan aldı abi. Farmın açıkmış ciğerim. Ciğerini sökmeye geldim. Canısı harekette bereket vardır. Hareketlen çiçeğim. Hareketlen. O nasıl bir ayrıştırma anasını. Hepsini dörtlü dörtlü bırakmış orada.
Canısı canlanman lazım. 30K'dan aldın 375 nedir? Abi ağzımıza tükürdün ya. O yıldızlar birleşmeyecek. İyi turuncular geliyor. Abi o kalpler kötü oldu bu. Yani 30K'dan verilecek ödeme değil ya. Ödeme denilecek bir şey yok yani ortada ama neyse. Farmda tek seferde öderdin kanka sen bunu. Niye almakla zorladın ki? Bu herhalde artık benimle daha fazla uğraşma sinyaliydi. Ya şöyle söyleyeyim. Nereden aldığının bir önemi yok. Ne kadar ödediğinin bir önemi var. 30'da birini ödedi ya. Şaka gibi 30'da birini ödedi yani. Bir yerde verdi 3,5 katı. Bir yerde verdi 30'da biri. Gerçekten tebrik. Neyse biz alacağımız ödemeyi aldık abi. Üzülmeye değmez. Şöyle bir kendimizi zorlayalım. Bir yanım şu an diyor ki git 6'dan satın al. O zaman ben o deli yanımı dinleyeyim. 6'dan değil abi, 9'dan. Saldım gitti bu kadar farmın üzerine. Ve o en son oyunu aldığındaki boş geçmenin üstüne adam akıllı bir ödeme verirsin diye düşünüyorum. Evet, en azından canlı başladın. Canlı da gidiyorsun ha. Şöyle bir yıldızımız parlamasın mı ya? Pragmatiğim, bu oyunu seviyorum abi. Benim keyifli oynadığım oyunlardan biri açık olunca genelde alayı açık oluyor diyeceğim. O kalpleri çarpanların üstüne döşesem var ya. Abi bir artı 10 versen yok demem ya. Verdiğimizi henüz <laughs> kurtaramadık çünkü. Bir artı 10 versen yok demem. Gel lollipoplar, gel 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 gel. 4'te kaldı. Kanka zor görünüyor bu saatten sonrası ama. Her şey son spine kaldı. Oo, o, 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 o. <laughs> Ver fasulyeyi de ver lan. Onana yıldızları verdi. Abi seri geldi. Seri geldi. Hop tereyağından kıl çeker gibi 65K ben kaçar. <laughs> Buradan sonra eğer zorlarsam aptalım artık yer bence vereceğini verdi. Artık kasasını da boşaltmışımdır diye düşünüyorum. O yüzden ben kaçıyorum. Oynadım güvenirseler aşağıdaki yorumlardaki linkte sabit. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar lütfen videodan çıkmadan önce abone olmayı, bildirim sesini açık tutmayı unutmasın. Gittiniz diyelim linkten abone oldunuz, bir sıkıntı yaşadınız. Eğer kural hatası yapmadıysanız bana Telegram kanalımdan direkt ulaşabilirsiniz. Kural hatası yapmadığınız sürece her türlü sıkıntıyı hallederiz. Kendinize cici bakın. Görüşürüz.